Merhaba, nasılsınız? İngiltere'den sevgiler, saygılar. Bakın elimde güzel bir muz var. Bizim zamanımızda çikita muzu diyorlardı buna, biliyor musunuz? Çikita muzlarımız vardı bizim, ne güzeldi. Özal'la beraber geldiler. Ve inanır mısınız, Türk ekonomisinin kalkınma zamanlarıydı. İlerlemeydi. Ve bizler de bunun tatlısını yaptılar. Yani babaanne rüyası, genç kızın korkulu hayali, erkeklerin hedefi şeklinde tatlılar yapılmıştı o zamanlarda. Bu muzlardan. Ne hayallerdi ama, değil mi? Daha sonra bizim ekonomistlerimiz, çiftçilerimiz biz de yaparız dediler. Bu muzu biz de üretiriz dediler. Ve şu anda Türkiye'de her yerde yerli muzlar dolu. O kadar güzeller ki tatları, of, çok tatlılar, çok güzeller. Her yerde de buluyorsunuz, markette, şeyde, ama bütün gençlerin hayalleri kırılmış durumda. Genç kızların korkulu rüyası değiller. Babaanne rüyası hiç olamıyorlar. Ne hikmettir. Bu çikita muzları gibi olamadılar. Boyları ne güzeldi değil mi? Tatları da fena değildi yani. Neyse, ekonomiye geldi iş. Yani birdenbire marketlere girdiğiniz zaman, etrafa gördüğünüz zaman baktığınız şey Türk muzuyla Türk ekonomisinin durumunu kıyaslıyorsunuz. Çikita muz ve Türk muzu, dünya ekonomisi ve Türkiye ekonomisi. Ve ne görüyorsunuz? Biliyor musunuz? Görüyorsunuz siz de, değil mi? Türk ekonomisi aynı Türk muzları gibi. Ekonomimizin durumunu görmek istiyorsanız Türk muzuna bakın. Türkiye ekonomisinin durumunu çok iyi göreceksiniz. Merak mı ediyorsunuz? Hemen gösteriyorum.